Dostlar hepinize merhaba. Bugün yeni bir içerikte daha birlikteyiz. Accent'le birlikteyiz. Accent'in part part gelecek demiştim arkadaşlar. Orucun verdiği şeyle birazcık enerjide düşüklük olabilir vesaire olabilir. Onun için şimdiden kusura bakmayın. Arabayı bugün sanayiye götürüyorum. Hem de bugün pazar arkadaşlar. Bir sanayi videosu. Pazar günü en sevdiğimiz. Döşemelerin falan da güzel, temiz. Onu da hemen arada göstermiş olayım arkaları. O yüzden ayarladım kamerayı böyle. Direksiyonda gördüğünüz şu bantlar arkadaşlar, bunlar değişecek. Onlar halledeceğim. Onları da temizleyeceğim. Gidelim bunun bir yağını falan değiştirelim istiyorum. Bu videoya da böyle başlamak istedim. Özellikle neden böyle başladığımda hemen açıklamak istiyorum. Accent'te benim gerçekten çok beğendiğim bir şey var arkadaşlar. O da şudur ki, şimdi bu araba uygun fiyatlı bir araba. Geniş bir araba. Bagajı vesaire de geniş, güzel. Öne iki kişi rahat oturduğu halde arkaya iki kişi rahat oturuyor. Yıllarca taksiciler falan da zaten severek kullandı bu arabaları. Küçük motor, az yakıyor vesaire vesaire. Ama bunlarla birlikte çekişi uçmuyor, kaçmıyor ama nasıl bir güzelliği var? O güzelliğinden bahsedeyim ben size. Araba gerçekten sessiz arkadaşlar. Yani şu an mikrofon kullanmamamın nedeni budur. Mikrofon kullanmadan ben nasıl gelecek bunun sesi merak ediyorum. O yüzden de sırf mikrofon kullanmadan böyle bir videoyu başlattım. Sadece şu an telefonun kendi kamerasından beni duyacaksınız. Normalde diğer araçlarda kullanırken telefonu kendi kamerasından, kendi mikrofonundan alamıyordum. Çünkü kendi mikrofonundan olduğu zaman zaten kendi öne yakın. Göğüste trim sesi, ondan sonra ekstra işte motorda sesler vesaire. Benim sesimi almakta zorlanıyordunuz. O yüzden direkt mikrofonu takıyordum. Ama bu arabada bir şov yapmak istedim. Mikrofonu burada yanımda yine. Şöyle göstermem gerekirse ışığı falan da yanmıyor. Zaten üstümde de olmadığına göre çok anlamlı değil onu da uzağa koymuş olmak. Yola çıktım, bir dakika şunu da takmam gerekiyor. Aman abi, polis görünce taksam takamazmış. Evet. Şimdi ana yola çıktım. O yüzden emniyet kemeri de takmam gerekiyor arkadaşlar. Ana yollarda, böyle ara yollarda, sanayinin içinde falan takmıyoruz bazen. Aslında yine takmamız lazım tabii ki ama hani oralarda biraz daha mazur görülebiliyor. Çünkü gittiğin hız belli. 10'la gidiyorsun, 20 ile 30'la gidiyorsun falan. Çok önemsemiyorsun ama böyle uzak mesafelerde kendi can sağlığınız için emniyet kemerini unutmuyoruz. Daha iyi olur. Biraz da basayım ya. Gerçi içindeki yağı beğenmedim arkadaşlar. Aldığımız kardeş de açık açık söyledi. Bir uzun yola gitmiş gelmiş. Abi dedi uzun yol dedi çok keyifli oluyor. Çok da dedi uzun yola gidip gelmem gerekiyor. Ben dedi uzun yola gittim geldim ama dedi hani yağını değiştirmedim dedi. Hani satacağım diye yaptırmadım dedi. Onu da peşin peşin söylemek isterim falan dedi. Dedim haklısın, tamam sıkıntı yok, sen satacağın için yaptırmıyorsun. Ben de ilana girmeden yağını bir değiştireyim. İlana girmeden yağını değiştireyim ki gelen adama pis yağ ile mahcup olmayayım. Bakımı gelmiş gibi bir şeylerdi. Çünkü yağdan da belli. Yağ kartı zaten ortada yok.
Ama yağdan anladığım kadarıyla bakımı falan gelmiş arkadaşlar. Zaten yağ değiştirmek kolay. Hemen şöyle dükkanın önünde bir kişikoya bağlarız. Açarız tıpayı, ince ince süzülür. Sonra filtresini, yağsını komple bir değişmiş, geri marşlamış oluruz. Gerçekten arabanın içerisinde biz fısır fısır bile konuşabilecek kalitede az sesli olduğu için biz bundan çok hoşnuttuk. Bakalım arkadaşlar, siz videoyu dinlerken ne kadar hoşnut kalacaksınız onu da bilmiyorum. Bundan önce Tata'da söylemiştim. Arabada trim sesi çok demiştim. Evet, Tata'da trim sesi çoktu. Yani segmentine göre bir arabaydı sonuçta ve trim sesi gerçekten çok fazla vardı arkadaşlar. Bir Clio'muz oldu, yine o da aynı şekilde öyle trim sesi vesaire. Accent gerçekten bu iç trim sesi konusunda hepsine çok ciddi bir fark atıyormuş. Hani bu kadar uzun zamandır binmeyince bu aklımızdan çıkmış. Gidelim sanayiye. Sanayide Ramazancığım da var bugün. O da Volvo ile uğraşacak. Volvo'yu daha bitirmedi. Ona birazcık da böyle ince ince uğraşıyor. Şimdi çoktan bitirirdi ama istiyor ki böyle her noktasını düşünsün, öyle döşesin. O yüzden o da biraz uzadı. Keyfe keder, hafta sonları falan uğraşıyor. Bir de Ramazan günü anca bu kadar olur zaten. Sanayide devam edelim. Ben de bir müzik dinleyeyim.
Bana ne yazdan bahardan.
Haydi başlayalım. Yağını değiştireceğim kanka. Yağ filtre. Evet dostlar, kaldırmaya başlıyoruz. Kablomuzu açalım. Güvenlik önemli arkadaşlar. Hemen bir de sehpa kuruyoruz altına. Tepene neyi düşmesin lan? Gerçi video çok izlenir de. <laughs> 12 5'lik minnak motorumuz. Şimdi o taraftan kaldırmamız da burada biraz işe yaradı. Bu tarafa doğru eğik olduğu için tamamen hepsini boşaltacak. Çünkü zaten kartel bu tarafta. Evet, güzel. Hava filtremizi falan açalım. Yağ filtremizi sökelim. Hava filtremize ne ihtiyacımız var? Yıldızlarımız, bir de 10 tornavidaya ihtiyacımız var. Yıldız ve 10 tornavida.
Ben bundan alıyordum biliyorsun değil mi? Volvo'yu almadım.
Aksetler mi?
He, beyazını alıyordum onun aynısı. 1.3 karbüratör.
Sana olmaz bunlar. Sen rahat edemezsin bunları. Sana sorun çıkartacak, büyük kurtulacak, güçlü olacak. Buradan da bu kadardı arkadaşlar. Filtrelerimiz yeni, her şeyimiz yeni, düzgün, düzenli bir şekilde gelmiş oldu. Şimdi bir test sürüşü yapalım. Onu da beraber görelim.
Dostlar, çıktım yola, biraz basıyorum. Gördüğünüz gibi servis kılıfımızı da taktık. Kesinlikle döşememi de kirletmiyorum. Daha zaten detaylı bir posta daha silinecek ama sonuç olarak bakım işlemi tamam arkadaşlar. Bakımı yaparken fark ettiğimiz, gözümüze çarpan şanzıman yağına bakmak oldu. Ona düşünmemiştim şanzıman yağına bakmayı. Hazır aşağı inmişken ona da baktım. Şanzımanda falan da bir sıkıntı yok. Geri kalan da herhangi bir arıza, bir sıkıntı yok. Direksiyonumuz sıkıntılıydı biliyorsunuz, bant problemi vardı direksiyonda. Onu da çözdüm. Şöyle bir hikaye atacağım zaten ondan da şimdi. Şöyle sizin eşliğinizde.
Hemen bir hikaye sallayayım. Dostlar sonuç olarak tecrübeye çıktım şu an. Bir dolanacağım. Şöyle birazcık İstanbul yolu üzerindeyim. Biraz gaza da basacağım tabii ki. Biraz da gazlayacağım. Gazladığındaki tepkilerini falan da görelim. Şöyle düz yolda bir basacağım. Kendi gözünüzde görmüş oldunuz arkadaşlar. Bu sessiz güzel arabanın içerisinde bir videonun daha kapanışını yapıyorum. Kendinize dikkat edin dostlar. İnşallah daha güzel arabalarda, daha böyle üst segmentlerde vesaire vesaire size, bana inşallah Allah hepimize nasip eder. Şu oruç günümüzde böyle bunlarla uğraşmış olduk. İftara birkaç saat var. Dilde de dolanmalar başladı. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.